İşlediği konuyla ilgili mezheplerin kutsal metinlerinden örnekler paylaşan bir öğretim üyesi dersinde örnek olarak şu cümleyi nakletmiştir. Ey Ali bin Ebi Talip, ey arzu edenin sevip dilediği, ey uluhiyeti ezeli olan, ey bütün yaratılmışların aslı, sen bizim gizli ilahımız, açık imamımızsın. Cümleye bak. Bu cümle hangi metinlerde geçebilir? Yani bu düşünce kime ait? Nusayrilere ait. Nusayri'nin kitabı ne? Kitabul Mecmu. Şimdi bu düşünce ey Ali bin Ebi Talip, ey arzu edenin sevip dilediği, ey uluhiyet ezeli olan, uluhiyet ezeliydi bak. Yani Hazreti Ali'ye ilahlık iddia eden hulul. Burada bu soruda 15. soruda hulul var. Aşırı gulat, sapkın, İslam öğretilerine tamamen ters, rivayetlere mütevatir, sahih, hasen rivayetlerin tamamına zıt, İslam akidesiyle hiç örtüşmeyecek, Kur'an'la hiç ortak bir noktası bulunmayan bu görüşte. Zaten kendi kitabı Kitabul Mecmu'da Nusayrilikten bahsediyor.